Fars şiirinden ilhamla şairane bir üslup benimseyen İranlı yönetmen Mecid Mecidi, 17 Nisan 1959 tarihinde Tahran'ın güneyinde dünyaya geldi. Orta sınıfa mensup bir ailede büyüyen Mecidi, küçük yaşlarda medrese öğrenimine başladı. Çocukken oyuncağı yoktu ama iç içe olduğu doğadan kendisine oyunlar buluyordu. Dünyayı farklı bir şekilde görebilmek için bazen bir dama çıkıyor, bazen de bir dut ağacının en tepesine tırmanıyordu. Geriye dönüp çocukluğuna baktığında uzun ve geniş bir alanda ağaçları, tek katlı evleri, doğayı, bulutları gördüğünü ve bunun sanata bakışını şekillendirdiğini söyleyecekti. 1979 yılında İran'da yaşanan devrimden sonra eğitimine ara vermek zorunda kaldı. Devrimden sonra sinema, tiyatro gibi sanatlara devletin desteği arttı ve imkanlar genişledi. Okulda tiyatro ve çocuk yönetmenliği konularında uzmanlaşan Mecid Mecidi, bir grup arkadaşıyla birlikte sanat alanında faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşu tesis etti. Sinema, tiyatro, heykel, müzik, edebiyat ve görsel sanat dallarında eğitim veren kuruluş, İran'ın tanınan sanatçılarının yetiştiği bir okul haline geldi. Filmlerin insanlarla daha etkili bir biçimde ilişki kurduğunu düşünen Mecidi, hayal dünyasında geçen hikayeleri sinema vasıtasıyla insanlara aktarmak istiyordu. Tiyatro geçmişinden dolayı sinema yolunun oyunculukla açılacağına karar verdi. Filmlerde rol almaya başladı. Bir yandan da kısa filmler çekiyordu. 1992 yılına gelindiğinde ilk uzun metrajı için hazırdı artık Mecidi. İran sınırında kaçakçılıkla uğraşan çocuklara anlattığı Kaçakçı filmiyle özellikle ülkesinde geniş yankı uyandırdı. Kendine ait bir dünya tasavvuru olan Mecidi, bütünüyle çocukluğundan esinlenerek senaryosunu yazdığı Cennetin Çocukları filmi için 2 yıl yapımcı aradı. Çalmadığı kapı kalmadı. Yapımcılar hikayeyi çok basit görüp reddetti. Projesine inanan Mecidi vazgeçmedi. Kendi ifadesiyle verdiği muazzam kavgalar sonucunda Cennetin Çocuklarını vizyona sokmayı başardı. Uluslararası sinema camiasında büyük bir beğeniyle karşılanan 1997 yapımlı film yönetmene birçok ödül ve adaylık getirdi. Cennetin Çocukları realist bir yapımdı. Bir sonraki filmi Cennetin Renginde ise metafizik öğeler barındıran bir iş yapma niyetindeydi Mecidi. Yapımcılar bu fikre karşı olsa da Mecidi ısrarlıydı. Bir körler okuluna gidip oradan 3 öğrenci seçti. Onları daha önce hiç gitmedikleri, doğayla baş başa kalabilecekleri Hazar kıyılarına götürdü. Niyeti onları bambaşka bir dünyayla buluşturmak ve onların hislerinden beslenerek Cennetin Rengi filminin senaryosunu yazmaktı.
Bu yolculuğun sonunda o üç çocuk Mecidi'ye daha önce hiç tecrübe etmediği bambaşka bir dünyanın kapılarını araladı. Bu yolculuğun sonunda onların doğayla olan ilişkisini görünce anladım ki esas kör olan bizmişiz diyen Mecidi bu serüvenden yola çıkarak Cennetin Rengi filmini çekti. Mecid Mecidi filmlerinde genellikle insana dair bir anlam yaratmaya çalışır. Onun hikayelerinde fakirlik hiçbir zaman utanç kaynağı değildir. Aksine izzet, onur ve gayret getiren, manevi değerleri besleyen bir unsurdur. Siyasi meselelerden uzak duran yönetmen, hikayelerinde kemale doğru giden karakterlerin duygu dünyasına odaklanır. Mecidi, 2015 yılında çektiği Hazreti Muhammed Allah'ın Elçisi filmiyle bütün dikkatleri bir kez daha üzerine çekti. Son olarak 2020 yılında Güneşin Çocukları filmini yöneten Mecid Mecidi, şiirsel üslubu ve duygu yüklü anlatımıyla sinema yolculuğuna devam ediyor.